Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın ilk işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım. Veri akışının sakin olduğu günde dolar T L kuru geçen hafta olduğu gibi e, bu haftada on dört seksen seviyelerinde e, hareket ediyor arkadaşlar. Dolar T L bu ay biliyorsunuz en yüksek on dört doksan dokuzu test edip e, daha sonrasında en düşük on dört elli üç seviyesine kadar gerilemişti. E, baktığımız zaman devam eden jeopolitik belirsizlikler, enerji krizi olsun, e, bu temel emtialardaki sert fiyat artışları ve şahinleşen Fed'e karşın emtia ihracatçısı ülkelerin e, para birimlerinin desteğiyle arkadaşlar dirençli bir görüntü sergileyen e, gelişmekte olan ülke para birimleri e, bu sabah satıcılı bir şekilde e, izliyor. Ee, yine A B D on yıllık tahvil faizinin yüzde iki nokta elli beş seviyesine çıkması ve Çin'in artan vakalar nedeniyle karantina uygulamasına geçeceği haberinin büyümeler üzerinde e, potansiyel negatif etkisi e, fiyatlamalarda etkili olduğu söylenebilir. Ee, yine baktığımız zaman yurt içinde ise yerlilerin döviz mevduatları geçtiğimiz hafta yüz kırk üç nokta altı milyon dolar artmış durumda. E, bugün ise Türkiye beş yıllık C D S primi arkadaşlar beş yüz doksan bir baz puanda işlem görüyor. E, yüksek rakamlar. E, A B D dolar endeksine baktığımız zaman e, gün içerisinde doksan dokuz bin üç yüz sekiz seviyesine e, yükseldi arkadaşlar. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası on yedi Mart'taki toplantı özetini yayınladı. E, para politikası özetinde tüm araçların liralaşma stratejisinde kararlı olduklarını, e, bunları kullanacağını belirtti arkadaşlar. E, A B D tarafına da haftalık işsizlik başvuruları yüz seksen yedi bin kişiyle son elli yılın en düşük seviyesine geriledi. E, Fed Başkanı Powell gelecek aylarda faiz arttırımında daha agresif olmaları gerekirse, e, bunu yapacaklarını belirtti arkadaşlar. Hafta boyunca Fed üyelerinden de, e, şahin açıklamalar geldi zaten. E, bu hafta yurt içinde ekonomik güven endeksi ve Şubat ayı, e, dış ticaret açığı takip edilecek veriler arasında. E, yine, e, en önemli verilerden bir tanesi de zaten A B D tarım dışı istihdam verisi olarak, e, öne çıkıyor arkadaşlar. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse e, dolar T L'de yeni haftada on dört seksen seviyesi üzerinde, e, seyirlerini sürdürüyor, koruyor arkadaşlar. E, bu hafta on dört seksen seviyesi üzerinde seyirlerin korunması durumunda psikolojik direnç seviyesi olan, e, on beş seviyesine yönelik yükselişlerin devam etmesi beklenebilir. Ancak, e, yukarı yönlü seyirlerin devamı için arkadaşlar E, on beş seviyesinin üzerinde yerleşik seyirler görmek gerekiyor. E, diğer taraftan geri çekilmelerde tepki alımlarının geldiği de, e, takip ediliyor arkadaşlar. E, yine on dört seksen seviyesinin altındaki olası geri çekilmelerde ise on dört yetmiş ve on dört elli destek seviyelerinden de, e, tepki alımlarının geldiği görülebilir. E, yine E, teknik göstergeler arkadaşlar kurun on dört yirmi altına inmediği müddetçe, e, olası geri çekilmelerin sınırlı kalabileceğini gösteriyor bize. E, diğer yandan on beş seviyesinin aşılması ve günlük grafikteki kanalın yukarı yönlü kırılması durumunda ise, e, yükseliş eğiliminin hız kazanabileceğini işaret ediyor. E, böyle bir durumda kısa vadede on beş elli, on altı ve on altı doksan dirençleri izlenecek. E, ancak bu seviyelerin geçmişte yalnızca birkaç defa test edilen seviyeler olmasından dolayı, e, güçlü birer direnç, e, teşkil etmediklerini de belirtmekte fayda var arkadaşlar. E, dediğim gibi grafik üzerinde alım yapmak isteyenler özellikle on dört seksen beş seviyesi üzerine geçilmediği sürece alımlar, e, aşağıda stabil ve yatay gidişat devam edecektir. on dört seksen beş seviyesi üzerinde kalıcı mum kapanışlarından sonra, e, yeni kanalımız on beş on dört seksen beş olacaktır. E, asıl yukarıya gidişatların, e, devamı için arkadaşlar on beş seviyesinin hala, e, geçilmesi şart ki yakın zamanda geçilme potansiyeli var çünkü hem enflasyon devam ediyor arkadaşlar baktığımız zaman, hem A B D dolar endeksi e, güçlenmeye devam ediyor. Yani bu şekilde, e, kuru, e, çok da tutamazlar arkadaşlar bu şekilde sabit. O yüzden yukarıya gidişat daha hızlı bir şekilde devam edecektir dolar kurunda. Biraz da altın tarafına bakalım, ons altın tarafına. Şimdi ons altına baktığımız zaman, e, ons altın fiyatı yeni haftaya düşüşle başladığını görüyoruz arkadaşlar. E, geçen haftanın son işlem gününe doğru aylık ortalamasının üzerine çıkan değerli maden haftaya satıcılı bir görüntüyle başlayarak tekrar aylık ortalamasının, e, altına sarkmış durumda. E, A B D on yıllık tahvil faizinin yüzde iki nokta elli beş seviyesine çıkması, e, on, ons altın üzerinde baskının, e, ana sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar. E, burada iyi bir görüntü sergileyen A B D ekonomisinin performansı düşünüldüğünde ise, e, bu hafta, e, tarım dışı istihdam verisi öncesinde, e, yukarı yönlü olası ataklar sınırlı kalabilir ons altında. E, A B D tarafında açıklanacak tarım dışı istihdam verisi altın fiyatlarında da oynaklığı arttırabilir arkadaşlar. E, bir önceki ay altı yüz yetmiş sekiz bin, e, beklenti vardı arkadaşlar. E, bu beklenti iki katına, e, çıkmış durumda şu an tarım dışı istihdam. E, Mart ayında arkadaşlar, e, dört yüz seksen bin kişi olması bekleniyor arkadaşlar. Yine, e, baktığımız zaman arkadaşlar burada özellikle Rusya-Ukrayna'ya değinmek gerekiyor. E, Rusya-Ukrayna savaşı kapsamında müzakere umutlarını azaltan açıklamalar ve, e, devreye alınan yaptırımlar başta emtia fiyatları olmak üzere, e, piyasalarda oynaklığı arttırmaya devam ediyor. A B D, Rusya ve Batılı ülkelerin konuya dair açıklamalarındaki özellikle sert tonun sürmesi, e, savaşın bir müddet daha süreceği beklentilerini arttırmış durumda. E, bu durum küresel çapta hem gıda, e, olsun, enerji fiyatları olsun, e, bunların fiyatlarını tetiklediği enflasyonist baskılara dair endişeleri, e, gündemde tutmaya devam ediyor.
E, grafik üzerinde e, incelemek gerekirse arkadaşlar tüm bu gelişmelere baktığımız zaman zaten bir süredir e, özellikle burada bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz elli dolar üzerinde e, seyrine devam ediyor arkadaşlar e, baktığımız zaman alt, altına. Fakat bu hafta oklar e, kırmızıyı gösteriyor şu an. E, bin dokuz yüz otuz bir dolar seviyesinde hareket ediyor e, Forex piyasasında. E, baktığımız zaman bin dokuz yüz on beş seviyesinin üzerinde hala hareketine devam ediyor. E, bu seyir üzerinde bin dokuz yüz on beş seviyesinin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar tekrar yukarıda bin dokuz yüz elli seviyesinin deneme potansiyeli var. Fakat dediğim gibi tarım dışı istihdam öncesi burada e, biraz daha yükselme potansiyeli var. Fakat e, iki bin dolar seviyesini yani biraz daha yükseliş e, potansiyeli daha düşük. Çünkü e, iyiye giden bir A B D ekonomisi var. O yüzden burada e, bir baskılama meydana gelebilir arkadaşlar ons altında. E, bin dokuz yüz on beş seviyesi üzerinde kaldığımız sürece yukarıda bin dokuz yüz elli zaten e, hedefimiz gelecektir. on üzerine çıkması durumunda maksimum bin dokuz yüz yetmiş seviyesine kadar gidecektir arkadaşlar. E, biraz da gram altın tarafına bakalım. E, gram altın tarafına baktığımız zaman arkadaşlar e, haftayı açıkçası söylemek gerekirse dokuz yüz otuz liranın üzerinde kapatmıştı gram altın. E, baktığımız zaman bugün de arkadaşlar dokuz yüz on dokuz seviyelerinde hareket etmeye devam ediyor. Ee, burada dokuz yüz yirmi beş seviyesi kırıldıktan sonra arkadaşlar dokuz yüz otuz altı dokuz yüz otuz yedi seviyesine kadar yukarıya iğne atmıştı. Daha önce gördüğünüz gibi dokuz yüz yirmi beş seviyesi arkadaşlar e, direnç olarak karşımıza çıkıyordu. Burayı birkaç kere denemesine rağmen e, burada yukarıya kalıcılık sağlayamamıştı. Fakat burada dokuz yüz yirmi beş seviyesini geçtikten sonra arkadaşlar yukarıda mum kapanışları bıraktı. E, bugün itibariyle özellikle ons altında geri çekilmesinden dolayı arkadaşlar şu an dokuz yüz yirmi beş seviyesinin aşağısında fiyatlıyor. Fakat geri çekilebileceği maksimum fiyat zaten burada dokuz yüz yedi seviyesi olacaktır gram altının. E, bu seviyeden e, almış olduğu destekle tekrar dokuz yüz elli seviyelerine kadar arkadaşlar yukarı yönlü e, hareketine devam edecektir. Alım için dokuz yüz yirmi beş seviyesinin üzerinde beklemek daha mantıklı olacaktır. Biraz daha riski seven yatırımcı ise bu seviyeden bile alınabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Altın hem kısa vadede hem orta vadede e, kazandırabilecek bir enstrüman olarak karşımıza çıkıyor zaten gram altın. E, biraz da gümüş tarafına bakalım. E, gümüş fiyatlarına baktığımız zaman arkadaşlar küreseldeki gümüş dolar te, e, fiyatlarına baktığımız zaman şu an yirmi beş dolar seviyesinde fiyatlıyor. E, yirmi beş elli seviyesinin aşağısında arkadaşlar ons altının düşmesiyle beraber burada da sert bir geri çekilme e, oldu. E, şu an tam burada yirmi dört seksen yedi seviyesine e, yakın bir seviyede e, fiyatlıyor. E, bu seviyenin üzerinde kalması demek arkadaşlar tekrar yirmi beş elli seviyesine gitmesi demek. E, alım için arkadaşlar güzel bölge olduğunu söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Zaten maksimum düşeceği arkadaşlar burada yirmi dört elli seviyesi olacaktır. E, buradan ons altının toparlanmasıyla e, gümüş fiyatları da toparlanıp yukarı yönlü e, hareketini devam ettirecektir. E, baktığımız zaman yirmi beş elli seviyesinin geçilmesiyle de arkadaşlar tekrar yirmi altı yirmi yedi seviyesine kadar e, burada fiyatlar yukarıya doğru çıkabilir arkadaşlar. Bitcoin tarafına bakalım.
E, Bitcoin tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar e, son üç ayın en yüksek seviyesine ulaşarak aslında e, yatırımcıların e, resmen yüzünü güldürdü, sevindirdi diyebiliriz arkadaşlar Bitcoin tarafına da. E, baktığımız zaman son iki haftadır görülen rally arkadaşlar kritik seviye olan e, kırk beş bin seviyesini e, kırmasına yol açtı. E, kripto para için iki bin yirmi ikinin tüm kayıplarını e, silmesine de olanak sağladı bu şekilde olduğu için. E, Bitcoin hızlı rally sonucu kırk yedi bin altı yüz elli dolar e, seviyesini test etti arkadaşlar. E, böylelikle Ocak ayı başından bu yana görülen otuz beş bin kırk beş bin bandını da e, aşmış olduğunu söylemek lazım. E, şimdi arkadaşlar kırk beş bin seviyesinin üzerine bakın, inanılmaz bir şekilde sert bir şekilde zaten e, yukarıya çıktı ve e, yukarıya giden trendimiz, yukarı yönlü trendimiz devam ediyor. E, burada kar satışlarına dikkat etmek gerekiyor. Özellikle elli bin tarafında ve kırk yedi binde arkadaşlar kar satışlarının geleceği bir bölge olabilir. E, o yüzden kırk yedi bin seviyesi üzerinde kalıcı e, kapanışa devam ederse bir sonraki seviyemiz elli bin seviyesi. E, özellikle arkadaşlar dediğim gibi her an e, Bitcoin tekrar yönünü aşağı yönlü çevirebilir. E, düzeltmelerini yapabilir. O yüzden e, kar satışlarınızı mutlaka belirli seviyelerden yapmayı unutmayın. E, kırk yedi bin arkadaşlar güzel bir seviye kar satışları için. E, eğer kırk yedi bin üstüne devam ederse e, elli bin gelecektir arkadaşlar. elli bin seviyesinin üzerinde zaten yukarıya gidişat devam edecektir. Fakat bir taraftan F E D ve dolar endeksine baktığımız zaman ise e, Bitcoin'in bu gidişatının arkadaşlar aslında çok da uzun e, sürmemesi e, gerekiyor baktığımız zaman, piyasalardaki gelişmeleri takip ettiğimiz zaman. O yüzden e, kar satışlarına dikkat etmek gerekiyor. Biraz da gümüş T L tarafına bakalım. Gümüş T L tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar özellikle küresel piyasalardaki gümüş fiyatının düşmesiyle beraber e, burada da bir düşüşle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şu an yükselen trendimizi aşağı yönlü kırmış durumda. E, baktığımız zaman aşağıya şu an e, on bir doksan beş seviyesinde fiyatlıyor. E, on bir yetmiş beş seviyesi aşağıdaki ilk destek noktamız olacaktır. E, bu seviyeler arkadaşlar geriye biraz daha e, burada gerilemesine sebep olabilir arkadaşlar on bir yetmiş beş seviyesine kadar. Özellikle gümüş fiyatları toplanmadığı sürece arkadaşlar dolar T L kurunda sabit gitmesine, e, sabit kaldığını baz alırsak e, burada da hafif bir geri çekilmeyle karşı karşıya kalabiliriz. E, yine burada e, yükselen trendimizi kırması durumunda özellikle on iki on seviyesinin üzerine kırmasıyla e, tekrar yukarı yönlü hareketi devam edecektir arkadaşlar baktığımız zaman. E, alım için biraz daha e, on bir yetmiş beş on bir seksenlere doğru e, geri çekilmesi durumunda alım yapmak daha mantıklı olacaktır burada. E, dediğim gibi gümüş fiyatları da yakın bir zamanda kendini toplayacağı için arkadaşlar burada e, gümüş T L'nin de yönü yukarı olmaya devam edecektir. Analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.